Hazır mıyız?
Önce giriş yapacağız. Enerjik bir giriş olsun.
Hiç enerji bırakmadın ki.
Niye? Sen yaptın abi, kayıt almamışsın.
Yarım saattir ayakta konuşuyoruz ya.
Tabletine kayıt tuşuna basmamışsın.
Yoruldum ya.
Baştan bir daha sanki hiçbir şey yokmuş. Merhaba arkadaşlar, Problemler Kampı videomuzun ikinci bölümündeyiz değil mi? Sayı problemlerinin ikinci videosunu izleyeceksiniz şimdi.
<laughs> Oy.
Evet abi, niye böyle böldük?
Niye böyle böldük? Birbirine benzer olan soru tiplerini bir araya toplayalım. En azından problemleri çözerken aşina oldukları soruları görmüş olsunlar.
Bu karşılaştığınız soru arkadaşlar, çözmeye başlamadan önce soruyu hızlıca okuyacaksınız. İlk videoda anlatmıştık bunu. Eğer ben o soruyu okuduğumda daha önce çözdüğüm sorulara benzetebilirsem, yani soru bana aşina gelirse o zaman ne olur?
Aşikar mı aşina mı?
Hem aşikar olur soruyu çözmemiz, hem de aşina olur. Soruyu çözmem kolaylaşır. O yüzden burada biz bu bölmeleri, bölmelendirmeleri ya da isimlendirmeleri yaparken size amacımız size aşinalık oluşturmak. Yani bu soruları çözüp öğrendikten sonra testte karşınıza bir soru geldiğinde evet ben bu soruyu çözmüştüm dediğinizde denklemi kurmak daha kolay olacak.
Şimdi Can, Caner, Canan, bu isimleri sen seçtin değil mi Bünyamin?
İsimleri ben seçtim. Neden?
Neden?
Çünkü genelde mesela böyle bir sorunun başına diyelim ki Ahmet olsaydı Ahmet, Berna, Ceyda deseydi işte Ahmet'e A, B, Berna'ya B derdiniz. Burada onu diyemiyorsunuz. Üçü de C. Bazen ikinci harfi ekleniyor değil mi? İşte C, A, diğerine C, E. Onu da diyemezsiniz. İkisi de A. Böylece birazcık pislik yapayım istedim.
Evet, maşallah başarmışsın. Hadi o zaman başlayalım. Can, Caner ve Canan 60 kitabı aralarında şu koşullara göre paylaşıyorlar. Can, Caner'in iki katı kadar kitap alacak. Canan, Can'dan 10 fazla kitap alacak. Şimdi ben genelde bu tarz sorularda ortak olan isimden hareket etmeyi tercih ediyorum. Can ortak olan olduğu için buna X dedim. Diğerlerine de Y ve Z'yi verdim. Can, Caner'in iki katı kadar kitap alacaksa o zaman ne diyorum? X eşittir 2Y olsun. Canan Can'dan 10 fazla kitap alacak. Yani Z de X'ten 10 fazla oldu. Şimdi burada Y'yi yalnız bırakırsam Y X bölü 2'ye eşit oldu. O zaman hepsini tek değişkene çevirmiş oldum. Ne demişti en başta? 60 tane kitap paylaşacaklar. O zaman X artı Y artı Z'nin 60 olduğunu biliyoruz. X zaten X. Y'ye X bölü 2 yazdım. Z'ye de X artı 10 yazdım. Eşittir 60 dersem. Bu 10'u karşı tarafa attım. Burası 50 kaldı. Burada da payda eşitleyecek olursak yine buraya 1 yazıp 2 ile genişlettim. Ne oldu? 2x, x daha 3x, 2x daha 5x geldi. 5x bölü 2 50'ye eşit oldu.
50 ile 5'i sadeleştirdim 10. 2'yi de karşı tarafa atarsam sonucum 20 olarak çıkmış oldu. Bize neyi sordu? Canan'ı sordu. Biz neyi bulduk? Can'ı bulduk. Ha, o zaman geliyorum. Canan neydi? Z'ydi. Hemen dedim ki Z eşittir X artı 10, yani 20 artı 10'dan 30 buldum cevabımızı.
Şimdi soruya başlayalım arkadaşlar. Aşağıda ön yüzleri görünmeyen iki oyun kartı gösterilmiştir. Sorunun tamamını hızlıca okuyorum. Kartların ön yüzünde yazan sayıların toplamı 42'dir. Mavi oyun kartında yazan sayı yeşil oyun kartında yazan sayıdan 10 eksiktir. Buna göre mavi oyun kartında yazan sayı kaçtır demiş. Ne yapıyorduk? Önce soruyu hızlıca okuyorduk. Kafamda bir şeyler oluştu. Bu soru bana ne dedim? Aşina dedim. Daha önce çözdüğüm sorulara benzettim. Şimdi denklemi kurmaya çalışacağım. Arkadaşlar tabii yöntemlerden bir tanesi hani soruyu okurken direkt denkleme başlayabilirsiniz. Bu da olur demiştik ama örneğin bu soruda eğer siz ilk bu denklemi kurmaya çalışırsanız biraz daha zorlaşır işiniz. O yüzden ben böyle seviyorum. Yani önce soruyu hızlıca okuyorum. İkinci tur okuduğumda denklem kurmaya başlıyorum. Mavi oyun kartında yazan sayı yeşil oyun kartında yazan sayıdan 10 eksiktir demiş. Ben mavi oyun kartında yazan sayıya x dersem 10 eksik olacak ya yeşildeki. Yani yeşildeki aslında 10 fazla olacak. Çünkü mavi oyun kartında yazan sayı yeşildekinden 10 eksik olacakmış. Şimdi böylece tek bilinmeyen kullanarak yapmış olduk mu? Evet. Şöyle de diyebilirdik tabii ki. Maviye x derim, yeşile y derim. Bu ikisinin toplamı x artı y eşittir 42 yazabilirim. İşte sonrasında x ile y ile arasındaki şu bağıntıyı, denklemi buradan da kurabilirim. Ama ben onun yerine tek bilinmeyenle işi bitirmeyi daha çok kolay bulduğum için öyle tercih ediyorum. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Baştan şöyle bir toparlayacak olursak mavi oyun kartında yazan sayı yeşil oyun kartında yazan sayıdan 10 eksiktir diyor. X'e x artı 10 demiş oldum. Şimdi kartların ön yüzünde yazan sayıların toplamı 42 olduğuna göre x artı x artı 10 eşittir 42 diyebilirim. X ile x'i topladık. 2x artı 10'u diğer tarafa eksi 10 olarak gönderdiğimde 42 eksi 10'dan 32 olur. Her iki tarafı 2'ye böldüğüm zaman da x'i 16 olarak bulurum. Soru bizden mavi oyun kartında yazan sayı sorduğuna göre, yani x'i sorduğuna göre biz de x'i 16 olarak bulduğumuza göre doğru cevabımız B seçeneği olur.
Evet. Evet. İkinci problem tarzımız ardışık sayı problemleri. Ardışık sayı neydi Bünyamin?
Yani tabi isimden de aslında anlaşılıyor. Arda arda gelen sayılara ardışık sayılar denir. Kolay bir tanım olmuş oldu.
Rastgele arda arda gelen olur mu? 3, 5, 8, 15.
Rastgele olmaz. Olmaz.
Niye?
O zaman ardışık olmaz. Ardışık deyince matematiksel olarak aralarında bir artış miktarı, sabit bir artış miktarı olması lazım. Örnek 1, 2, 3, 4 ya da 4, 3, 2, 1 tersten de olur. Yani artış miktarı eksi 1 gibi de düşünebiliriz orada. Ya da tabii ki katarız çünkü sayı diyoruz sadece.
Negatifleri hesaba katıyor mu? Peki.
Değil mi? Eksi 10, eksi 9, eksi 8. İlla birer birer mi olacak?
Hayır.
Çift de olur. 2, 4, 6, 8 gibi.
Peki ardışık tek sayılar?
1, 3, 5, 7.
İkişer ikişer artıyor yine.
Evet.
Evet, şimdi ardışık sayı problemlerinde Bünyamin Hocam'ın bahsettiği gibi belli bir artış miktarı olacak. Eğer soruda ardışık sayı diyorsa birer birer artıyor. Ardışık tek sayı diyorsa ikişer ikişer artıyor. Veya 3'ün katı olan ardışık sayılar diyebilir. Orada da üçer üçer artıyor. Şimdi sorumuza bakacak olursak ardışık 4 sayının toplamı 78 ise bu sayıların en büyüğünü bulalım. Ben sorularda neyi soruyorsa ona x demeyi tercih ediyorum. En büyüğüne x diyecek olursam bir küçüğü x eksi 1, bir küçüğü x eksi 2 ve bir küçüğü de x eksi 3 olacak. Ve bunların toplamı da 78 olacak. Buna göre 1, 2, 3, 4 tane eksimiz var. 4x dedik. Eksi 1, eksi 2, eksi 3'ü toplarsam eksi 6 geldi. Eşittir 78 dedim. Eksi 6'yı karşı tarafa artı olarak attım. 4x eşittir 84.
84.
Oo.
Zihinden yaptım.
X o zaman 84 bölü 4 yani 21 oldu. Zaten en büyüğe x demiştim. Dolayısıyla cevabı bulmuş oldum.
Evet. Şimdi o zaman bir tane soru çözelim yine kitaptan.
Sıra sende.
Bu 5. videomuz yine bizim kitaptaki işte o basit video mantığıyla diyelim. Soruyu okuyorum arkadaşlar. Ardışık 3 tam sayı. En küçük sayı en solda, en büyük sayı en sağda olacak şekilde topların üzerine yazılacaktır. Sadece ardışık dediği için birer birer arttığını biliyorum. Kırmızı top üzerine yazılacak sayının 5 katı, mavi top üzerine yazılacak sayının 4 katının 6 fazlasına eşittir. Buna göre yeşil top üzerine yazılacak sayı kaçtır demiş. Şimdi ben soldan sağa doğru küçükten büyüğe yazacağım ya. O yüzden kırmızıya x olsun diyorum. Bunlar sadece ardışık olduğu için birer birer artacak. Maviye x artı 1, yeşile de x artı 2 diyebilirim. Şimdi şuradaki bilgiye gelirsek asıl burada soruyu çözeceğiz. Niye bir denklem bulduk? Denklemi kurduğumuz anda da bilinmeyeni bulabileceğiz. Kırmızı top üzerine yazılacak sayının 5 katı. X'in 5 katı 5x olur. Neye eşitmiş arkadaşlar? Mavi top üzerine yani x artı 1'in 4 katının 6 fazlasına eşitmiş. Parantezde yazıyorum. Unutmayın. Çünkü tamamının 4 katı olacak. 6 fazlası dediği için de artı 6'yı ekledim. Şimdi burada 5x aynen kalsın. 4'ü dağıtıyorum. 4x artı 4 artı 6. 4x'i sola gönderirsek 5x eksi 4x'ten x kalır. Burası da ne olur arkadaşlar? 10'a eşit olur. Hemen onu işaretleyecek miyiz?
Hayır.
Neden? Çünkü bize x'i sormuyor ki. Yeşil top üzerine yazılacak sayıyı soruyor. O da x artı 2'ymiş. 10 artı 2'den ne olur? 12 olur. Mesela buraya kadar şöyle bir hemen örnekleme yapalım. Eğer bu sınavda bir soru olsaydı ve ÖF de bu sınava girseydi, buradaki x'e de 10 deseydi belki sınav stresiyle filan hemen onu işaretleyebilirdi. Ben inanıyorum. Bence onu işaretlerdin.
Ben ne yapıyorum? Bana neyi sorduysa ona x diyorum. Ben yeşile x derdim. Maviye x eksi 1 derdim. Kırmızıya da x eksi 2 derdim.
Bu bir tercih meselesi.
Aynen öyle.
O yüzden eğer siz direkt soruda sorulana x demiyorsanız mutlaka ama mutlaka soruyu çözdükten sonra soru kökünü bir kez daha okumakta fayda var.
Soru kökünü.
Geldim. Şimdi bir diğer soru tipimiz borç ödeme soruları. Ender ve Fatma'nın toplam 40 TL parası vardır. Ender Fatma'ya 5 TL verirse paraları eşitleneceğine göre Ender'in kaç TL parasının olduğunu bulalım. Evet, hemen baş harflerden gidiyorum. Ender ile Fatma'nın toplam 40 TL'si var. Dedi ki Ender Fatma'ya 5 lira verirse Ender'in parası 5 lira azaldı. Burada en çok unuttuğumuz şey nedir Bünyamin? Fatma'ya 5 lira eklemek. O zaman ne yaptık? Fatma'ya da F artı 5 dedik. Paraları eşit olduğu için de araya eşitleri koyduk. Şimdi ne yapıyorduk? Biz Ender'i arıyorduk. O zaman F'yi yalnız bırakalım. Yani 5'i bu tarafa atarsam F eşittir E eksi 10 oldu. Getir bu E eksi 10'u burada yerine yaz. E artı E eksi 10 eşittir 40 diyecek olursam eksi 10 karşı tarafa artı olarak geçti. E, E daha 2E oldu. E o zaman 25 oldu. Elinden göremiyorsun galiba.
E'yi kaç bulduk? E'yi
E 25 bulduk. Peki. Ender oldu.
zaten E'yi mi soruyordu?
Evet.
İş bitmiş oldu değil mi?
Bende bitti. Sıra sende.
Şimdi borç mu ödemiş oldu bunlar, ne oldu?
Evet, borç ödeme sorusu oldu. Ama borç ille para olmak zorunda değil.
Değil. Değil mi? Buradaki mantık şu aslında borç ödeme sorularında. Yani ortada bir miktar para var. Biraz öfe gidiyor, biraz bana geliyor filan derken ortadaki o para değişiyor mu toplam para?
Toplam para değişmiyor.
Değişmiyor. Ya da bu kalem de olabilirdi, bilye de olabilirdi. Yer değiştiriyor ama hala masanın üzerinde. Yani toplam sayı değişmemiş oluyor diyebiliriz. Hemen bununla ilgili ben bir tane soru bankasından soru çözeyim. 9. sorumuz. Arda'nın kalemlerinin sayısı Makbule'nin kalemlerinin sayısının 3 katıdır demiş. Arda kalemlerinden 15 tanesini Makbule'ye verdiğinde kalem sayıları eşitlenmiş oluyor. Buna göre ilk durumda Makbule'nin kaç kalemi vardır? Şimdi Arda'nın kalemleri var. Bir de Makbule'ninkiler var. Diyor ki Arda'nın kalemlerinin sayısı Makbule'nin kalemlerinin sayısının 3 katıdır. Ben Makbule'nin kalemlerinin sayısına x dersem Arda'nın kalemlerinin sayısı 3x olur. Tamam.
Hı hı.
Şimdi diyor ki Arda kalemlerinden 15 tanesini Makbule'ye verdiğinde bu 15 taneyi versin. Yani 3x eksi 15 olur. Makbule'nin kalemleri artmayacak mı? Artacak.
Artacak.
O zaman buraya da x artı 15 diyeceğim. İşte bu durumda arkadaşlar ne oluyormuş? Kalem sayıları eşit oluyormuş. Yani ben burada birinci yöntem olarak 3x eksi 15 eşittir x artı 15 diyebilirim. Eksi 15'i bu tarafa, eksi bu tarafa gönderdim. 3x'ten x çıktı. 2x. Eksi 15'i sağa yolladım, 30. Şimdi iki tarafı da 2'ye böldüm. X'i kaç olarak bulduk? 15 olarak bulduk. Makbule'nin kaç kalemi vardır diyor. Cevap bitti. Ama şöyle bir şey de yapabiliriz. Neticede bunların ikinci durumda ne oluyordu? Kalem sayıları eşitlenmiş olmuyor mu?
Hı hı.
Yani aslında ben şöyle diyebilirim. Başlangıçta kaç kalemi var? 4x kalemi var. Eşitlendiğinde burası ne oluyor arkadaşlar?
2x olur.
2x oluyor. Burası ne oluyor?
O da 2x olur.
2x oluyor. Çok güzel bakın. Yani 15 kalem Makbule aldığında 2x'e çıkıyor ya. X'ten 2x'e çıkıyor ya. Direkt aslında x eşittir 15 diyebilir miydim?
Diyebiliriz.
Yani hiç belki denklem falan kurmadan, değil mi? Bu eşitliği kullanarak da soruyu çözebilirdim.
Şimdi geldik öğrencilerin zorlandıkları bir soru tarzı olan sıra sorularına. Şimdi sorumuza baktığımızda bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişerli oturursa bir öğrenci ayakta kalıyor. Üçerli oturursa iki sıra boş kalıyor. Buna göre bu sınıftaki sıra sayısını bulalım demiş. O zaman sıra sayısına ben x diyeyim. Ne demişti? İkişerli otururlarsa her sıraya iki kişi oturdu. Bir kişi ayakta kaldığı için 2x artı 1 dedim denklemin bu tarafına. Üçerli otururlarsa iki sıra boş. Şimdi x tane sıramız vardı. 2 sıra boşsa x eksi 2 tane sıraya oturuldu. Ve kaçar kişi? Üçer kişi. Ne yaptık? Birbirine eşitledik. Niye? Çünkü sınıf mevcudu. O zaman 2x artı 1 burayı dağıtacak olursak 3x eksi 6'ya eşit. Yani x eşittir 7 bulundu. Eksi 6'yı bu tarafa, 2x de bu tarafa atmış olduk. Aslında burada sorumuzu çözmüş olduk. Ama sınıf mevcudunu sormuş olsaydı denklemin bir tarafında yerine yazacaktık. Mesela bu tarafta yerine yazarsam 2 çarpı 7 artı 1'den sınıf mevcudum 15 olur. Hocam ben sağ tarafta yazmak istiyorum dedin. Yaz. 3 çarpı 7 eksi 2 yani 3 çarpı 5. Dolayısıyla sınıf mevcudunu buradan da 15 buluruz.
Şimdi hemen bununla ilgili soru bankasından da bir tane soru çözelim, pekiştirmiş olalım. Bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişerli oturursa 9 öğrenci ayakta kalıyor. Öğrenciler sıralara üçerli oturursa bir sıra boş kalıyor. Buna göre bu sınıftaki sıra sayısı kaçtır denmiş. Şimdi zaten denklem kurmadaki temel amacımız bir tane eşitlik yakalayıp sağına x'leri yazalım, işte soluna diğer denklemi kuralım, eşitleyelim. Oradan da x'i çekelimdi. O yüzden bir eşitlik bulmaya çalışıyorum. Ben buradaki sıra sayısına x dersem önce ikişerli oturtuyorum değil mi? Diyelim ki 3 tane sıra olsa, her birinde de 2 kişi otursa 3 çarpı 2 6 kişi oturuyor deriz ya. Sıra sayısı x ise her sıraya 2 kişi oturuyorsa o zaman oturanların toplam sayısı 2x olur. Ama 9 kişi de ayaktaymış. Artı 9 dediğimde ben neyi buluyorum? Sınıf mevcudunu buluyorum. Şöyle sınıf mevcudu diyeyim. Peki şimdi üçerli oturtursak bir sıra boş kalıyormuş. Normalde sıra sayımız x ise bir tanesi boş kaldığı için x eksi bir tane sıramız var. Her birine 3 kişi oturduğu için 3 ile çarptım. Bu bize neyi verecek yine? Sınıf mevcudunu verecek. Her iki durumda da biz zaten sınıf mevcudunu bulmadık mı? O zaman denklemleri birbirine eşitliyorum. Yani 2x artı 9 eşittir. Şimdi 3'ü dağıtalım şurada. 3x eksi 3 olur. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa dedim. 3x'ten 2x çıkartırsam x kalır. Eksi 3 buraya artı 3 olarak geçerse x'i 12 olarak buluruz. Peki x dediğimiz neydi arkadaşlar? Sıra sayısıydı. Soru da bizden sıra sayısını sorduğu için cevabım D seçeneği olur.
Son başlığımız ortak hesap ödeme soruları. Yemeğe giden 10 kişilik bir grupta 3 kişi misafir olduğu için hesap ödememiştir. Bu yüzden diğerleri 18'er TL fazla hesap ödeyerek hesabı kapatmışlardır. Buna göre hesabın kaç TL olduğunu bulalım. Şimdi ben hesaba H diyecek olursam. Birinci durumda 10 kişi var. Bize ne demişti? 3 kişi misafir. Peki kişi başı gelen hesaba biz x diyecek olursak o zaman 10 çarpı x birinci durumda gelen hesap.
İkinci durumda ise 7 kişi hesap ödüyor. İlk duruma göre ne kadar fazla ödediler? 18 fazla. Yani x artı 18 lira ödediler. Biraz önce söylediğin gibi Bünyamin, her ikisi de hesabı verdiğine göre o zaman 10x eşittir 7 çarpı x artı 18 diyebiliriz. Buradan 7'yi dağıtacak olursam 7x artı 7 çarpı 18 kaç yapıyordu Bünyamin?
126.
126. Biraz önceden ezberledim. Evet, attım bunu bu tarafa. Burası 3x kaldı. Eşittir 126 dersem x eşittir 126 bölü 3'ten kaç olacak arkadaşlar? 42. Fakat bu bizim sorumuzun cevabı değil. Bize neyi sordu? Hesabı sordu. Yani H'yi sordu. O zaman H eşittir 42 çarpı 10 dersek 420 lira demektir.
Yani şöyle mi? Kaç kişilerdi bunlar?
10 kişi.
10 kişi 420 TL hesap ediyorlarmış. Ben hiç bunda misafir şu bu uğraşmam diyor öf. Hesabı öder geçerim diyor.
Evet. Yani 420 lira hesap gelse öderiz muhtemelen. Ama 10 kişi gidersek 420'den fazla gider.
Daha fazlasını ödersin abi.
Evet, sıra sende.
O zaman benzer mantıklı bir soru çözelim. Böylece hem soru bankamızın da ilk testini de bitirmiş olalım. Kırmızı konu anlatım testlerinin ilk testini de bitirmiş olalım. Yemeğe giden 24 kişilik bir grupta bazı kişiler misafir olduğu için hesap ödememiştir. Bu yüzden diğerleri 5'er TL fazla ödeyerek kişi başı 30'ar TL ödemişlerdir. Buna göre gruptaki, burayı silersin sadece. Buna göre bu gruptaki misafir sayısı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar eğer misafirler olmasaydı 5'er TL fazla ödemişler ya, 30 TL yerine kaç ödeyeceklerdi?
20.
25 TL. Hesap ne kadar tutar? 25 TL ödüyoruz. Kaç kişi 25-25 ödüyoruz?
24.
24 kişi. O zaman 25 çarpı 24 hesap olurdu değil mi? Şimdi misafirler olduğu için biz ne yapıyoruz? 30'ar TL ödüyoruz aslında değil mi? Şimdi misafirler olduğu için biz ne yapıyoruz? 30'ar TL ödüyoruz. O yüzden toplam hesap 25 çarpı 24 ya. Bunu kaç kişi ödeyecek? 30 kişi, pardon, 30'ar TL ödeyeceğiz.
30 kişi. 30
Böylece kaç kişinin ödediğini bulmuş olacağız.
Evet.
25'i 5'e böldüm 5, 30'u 5'e böldüm 6, 6'yı 6'ya böldüm 1 kaldı. 24'ü 6'ya böldüm 4. 5 kere 4 ne oldu? 20. Demek ki aslında 20 kişi ne yapmış? 30'ar TL ödemiş. Grup kaç kişiydi? 24. 4 kişinin ödemediğini tespit etmiş olduk. Misafir sayısı bizden isteniyor. Cevabı bulmuş olduk.
Bu videonun da sonuna gelmiş olduk.
Bir sonraki videoda
Görüşmek üzere.
görüşmek üzere.